Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda bir ve doksan dokuz arasındaki sayılar, tek ve çift sayıların çarpımlar ve toplamını bulan e, Java programının kodunu yazacağız. Hadi başlayalım. Yine main metodu içerisinde yazacağım. Ee, bize bazı değişkenler lazım. Önce bunları tanımlayalım. Ne olacak? Tek çarpım değişkeni lazım bir tane. Bunun başlangıç değeri bir olacak. Çünkü bir çarpmada etkisiz eleman. Tek toplam lazım. Bunun da başlangıç değeri sıfır olacak. Toplamada etkisiz elemanımız sıfır olduğu için. Çift çarpım yine bir. Çift toplam sıfır. Ee, bir tane döngü kullanacağız arkadaşlar. Döngü açacağız. Ee, döngümüz birden başlayacak. Ve doksan dokuza kadar gidecek. doksan dokuz dahil değil. Döngünün içerisinde koşul bloklarımız olacak. Diyeceğim ki i mod iki sıfıra eşitse, bu şu demek, sayımız çift ise. E, sayımız çiftse bunları çift değişkenleri içerisine atacağız. Yani çift çarpım çarpı eşit i diyeceğim. Çarpı eşit aslında şu demek. Yani ben böyle yazsam da veya böyle yazsam da aynı şey. Sadece üstteki işlem bizim işimizi kısaltıyor. Biraz kısa yol gibi. Daha pratik bir kullanım sunuyor bize. Üstteki gibi yazmanızı tavsiye ederim. Yine aynı şekilde toplamada da artı eşit kullanacağız. Burada sayı çift ve çift değişkenleri içerisine yolladık. E, sayı çift değilse tektir. O zaman tek olduğu işlemleri de yapalım. Ne yapacağız? Tek çarpım diyeceğiz. Ve çift çarpım içerisine yollayacağız. İşlem burada bitti ama ekrana bastırma işi kaldı. Onu da döngünün dışında yapacağım. Ln olsun. Çünkü imleci alt almam lazım. Alt alta yazacağım bunları. Ee, tek çarpım olsun ilk. Tek toplam yazalım. Çift çarpım olsun. Bir de tek çift toplam kaldı.
Kodun çalışması bu şekilde. Öncelikle değişkenlerimi tanımladım. Değerleriyle birlikte. Daha sonrasında bir döngü açtım. Sayılar üzerine gezindim ve tek ve çift sayılar tespit ettim öncesinde. Sonra tespit ettiğim sayıları değişkenlerime yolladım. İşlemlerle birlikte. Daha sonrasında döngüden sonra e, ekrana bastırma işini yaptım. Programımızı çalıştıralım. Toplam sıfır çıktı. Toplam niye çıktı? Şurada bir hata yaptım galiba arkadaşlar. Hemen bakalım. Tek çarpım, tek toplam. Ee, şöyle yapalım. Daha temiz gözüksün. Artı eşit dedik. Tekrar çalıştıralım. Tek toplam niye sıfır çıktı? Pardon arkadaşlar, burada tekleri çalıştırmamışım. Çok pardon. Tek toplam artı eşit diyeceğim. Dalgınlığıma gelmiş. <clears throat> Tekrar çalıştırdım arkadaşlar. Tek çarpım eksili bir değer çıktı. Çift çarpım sıfır çıktı. Ee, bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Videoyu durdurup bir düşünün. Arkadaşlar bunun sebebi integer değişkenin tutabileceği e, veri boyutu. Yani değişkenler belli boyutta veri tutabilir. Bir yerden sonra artık tutamaz. O yüzden sonuç böyle çıktı. Tekrar çalıştırıyorum. Çarpma çok büyük bir işlem olduğu için böyle saçma bir değer çıktı. Onu da şöyle önüne geçebiliriz. Mesela sayıyı küçültürsek eğer herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Evet. Sayıyı küçülttüm arkadaşlar. Dediğim gibi çarpma çok büyük bir işlem olduğu için integer değişkeni tutamıyor veriyi. Bundan dolayı saçma değerler görebiliyoruz ekranda. Kodun işleyişi ve yapısı bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.